Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bölümler halinde simülasyon olarak araba park etme konusunda sizlere destek olabilecek seri halinde videolar hazırladım. Özellikle park ederken sıkıntı yaşayanlar için fayda sağlayabilecek olan bu videoların tamamını izlemenizde fayda olacaktır. En azından gerçek hayatta karşınıza çıkacak olan park durumlarında arabayı nasıl park edeceğiniz konusunda kafanızda canlandırma sağlayacaktır. O halde videomuza geçebiliriz.